Merhaba, eee, bugün size nazolabial bölgeyi anlatacağım. Nazo burun demek, labial dudak demek. Buradaki kıvrım, şu kıvrım. Bazı insanlarda belirgin, e, belli yaş çekim etkisiyle yaşla birlikte belirgin hale gelir. Buna hyaluronik asit dediğimiz bir dolgu maddesi kullanıyoruz. altı ile on sekiz ay kalıcı olan bir madde. E, vücudun yüzde yetmişe yakın zaten hyaluronik asitten oluşuyor. E, alerji etkisi son derece milyonda bir, belki yüz binde birdir. E, laboratuvarda üretiliyor zaten insan kaynaklı. E, burada tek uyaracağım, en önemli uyaracağım nokta şu. Hasta yüz germe hastasıysa, yüz germe gerektiriyorsa buraya dolgu maddesi yapmanın bir anlamı yok. Orta kıvamlı hastalarda, orta derece hastalarda ise endolift lazer dediğimiz ablatif diyot lazerle yüzü geriyoruz. Sonra gerekirse dolgu bir miktar yapıyoruz. Bu ne oluyor? Bu durumda hasta gereksiz parasını harcıyor.